Kumandan, kızım sağ salim eve döndü. Teğmen Leon sayesinde. Size bunu bildirmek için gelmiştim.
Duydum, haberim var.
Bir mesele mi var kumandan?
Elimde Bolşevikler ile Türklerin yaptığı anlaşmayı bozacak bir koz var idi. Ama kaybettim.
Nasıl bir kozdu bu?
Romanov hanedanlığından geride kalan tek kişi. Bir prenses. Şimdi Bolşeviklerin Türklere silah vermemesi için bir sebep kalmadı.
Ama hala Türklere silah vermediler. Demek ki kız ellerinde değil. Belki İzmir'den bile çıkartamamış olabilirler.
Haklı olabilirsiniz.
Eğer münasip bulursanız bu vazifeyi ben üstlenmek isterim. Kızı en kısa sürede bulup ortaya çıkartacağımdan emin olabilirsiniz.
O halde görev sizindir general.
Ana sakın bu yana bakma. Eğer beni görürsen seni öldürmem icap eder.
Baksın baksın. Bir şey olmaz.
Kim bu deyyus? Ödümü koparttı.
Bir arkadaş ana.
Hangi arkadaş? Ben tanımıyorum.
Yeni bir arkadaş.
Adın ne bakayım?
Miralay desen bana ana.
Şuna bak. Rütbesiyle caka satıyor. Adın niye demiyor?
Ana tamam, varma üzerine.
Niye varmayacakmışım? Sen kalk eve getir. Ondan sonra da sorgu sual etmeyeyim ben, değil mi?
Ana Dağıstan'la yoldaşlık etmeye geldim ben bu yana.
Cümle alem yoldaşlık etmek ister benim evladıma. Senin marifetin nedir ki bu eve misafir gelecek kadar?
Eli kolu biraz uzun ana.
Ha iyi. Sana lazım böylesi. Sesini beğendim. Sesin tok. Çok acı, dert yüklemiş bu. Gücü çok ki yükün altından kalkmış. İyi. İyi bu adam. Bundan sonra önce ben bakacağım. Sonra arkadaş olacağım.
Peki Hacer ana.
Yoldaş olayım derken düşman olmayasın sakın. Dağların kanunudur bu.
Düşmanımız birdir ana. Düşman vatanı işgal eden, vatan için çarpışan neden düşman olsun?
İyi. İyi. Tamam. Ben size sinir otu kaynatayım. Boğazınızı yumuşatır.
<laughs> Sana da sinir otu yakışır zaten.
Hadi be terbiyesiz.
Hacer ana süt annemdir. Burada yaşar. Pehlivandan çok ona güvenirim. Bırak pehlivanı. Kendimden çok ona güvenirim. Sana karşı boynumuz bükük Miralay. Yunan kızını bizden evvel buldu.
Olsun, sağ salim döndü ya, mühim olan o.
Haklısın. Buyur otur. Nedir meramın?
Kumandan Filipos Çar Romanov'un kızı Prenses Anastasia'yı elinde rehin tutuyor. Bolşevikler de prensesi istediklerinden bize silahları vermekten vazgeçtiler.
Vay vay. Şu Filipos'taki akıllara baksın Çiyan.
Prensesi bizim Filipos'un elinden kaçırmamız icap ediyor. Ama içinde tuttukları hangardan çıkarmak imkansız. Bana sorarsan Kılıç Efe'den faydalanmanın vaktidir.
Nasıl olacak o?
Bolşeviklerin kızı kaçıracağına dair bir rivayet çıkartacağız.
Ee?
Sen bunu herkesin ortasına dile getireceksin. Bilhassa Kılıç Efe'nin olduğu yere. Kılıç Efe bunu mutlaka Filipos'a haber edecektir. Filipos da kızın emniyetinden şüphe edeceğinden yerini değiştirmek isteyecek.
Nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şeye nasıl müsaade edersiniz? Derhal gideceksiniz, kadının geçiş yollarına engel koyacaksınız. Derhal!
Sonra?
Sonra biz devreye gireceğiz. Yer değişimi sırasında kızı Filipos'un elinden kaçıracağız. Bolşeviklerle de silahlar karşılığında takas edeceğiz. Hoş geldiniz prenses.
Bunlar mı?
Bunlar kumandanım.
Diğerleri nerede?
Hepsi öldü.
Bunlar sanslı. Yani seni merak ettiğim bir sual var. Bu rezalet hanginizin ihmali? Hanginizin ihmali dedim?
Kumandan, biz arka taraftaydık. Öndeki araçlar durunca biz de mecburen durmak zorunda kaldık.
Yola ağaç devirmişler. Durmayıp ne yapacaktık?
Önden gözcü yollasaydınız.
O benim görevim değil.
Apar topar çıktık yola. Gözü vakit yoktur.
Her şeye hazırlıklı olmanız gerekir.
Dur! Buradan çıktıktan sonra git arkadaşlarına söyle. Ordumda hataya tahammülüm olmadığı bilinsin.
Emredersiniz.
O prenses bozuntusu derhal bulunacak. Simirni'de kuş uçurtmayacaksınız. Halkın içindeki muhbirlere söyleyin, gözlerini kulaklarını dört açsınlar.
Emredersiniz kumandanım.
Şunların da ölüm emrini hazırlayın. Ne yapalım? Bu seferlik infaz karardan önce oldu.
Siz Türksünüz.
Öyle.
Padişahın adamı mısınız?
Allah'tan değilim.
Padişahın adamı olsanız bana yardım ederdiniz. Beni İstanbul'a götürür, oradan ben Avrupa kaçardım.
Üzüldüm sizin için.
Mustafa Kemal'in adamısınız o zaman. Kaçmaya kalksam beni vuracak mısınız?
Kaçmaya kalkmayın hanımefendi. Ne oldu? Niye durduk? Miralay'ım, müsaadenizle biraz konuşabilir miyiz?
Söyle Yakup.
Önden yolladığımız adamlardan haber geldi. İzmir'in bütün çıkışlarını tutmuşlar. Şehirden çıkmak imkansız.
Biz de şehrin göbeğinde saklarız prensesi. Bunlar bizi dağda bayırda saklanacağız diye beklemiyor mu Yakup? Burunlarının dibine bakmak akıllarına gelmez.
İzmir'in içinde.
İçine ama nereye?
Hacı Mihalis meyhanesi. Mihalis Yunanistan'a gittiğinden beri boş.
Buranın alt katında bir yer varsa sen oraya git bir bak. Biz oraya geçelim.
Bakayım Miralay'ım.
Toz beni biraz...
Miralay'ım. Miralay'ım burası müsait.
Buyurun. Buyurun gelin.
Şu halime bakın. Baloya gidecek gibiyim.
Başka kıyafet isterseniz sizin için bulabiliriz.
Yok, teşekkür ederim. Bunlar babuşkamın yadigarları. Yolda uğur getirsin diye takmıştım ama çarlıklarla birlikte batıl inançlar da tarih oldu sanırım.
Babaların günahlarının bedelini evlatları ödüyor.
Benim babamın bir günahı yok ki. Çocuğunuz var mı?
Var. Sizin yaşlarınızda iki tane kızım var benim de. Bir tanesi böyle sizin gibi esir düşmüştü ama şimdi kurtuldu.
Kurtuldu. Sizce ben de kurtulur muyum? Kızınızı kaçıran insanlara ne söylemek isterdiniz? Ben de size aynısını söylesem, belki siz de beni bırakırsınız, ben de kurtulurum.
Sizi kaçıran, kullanan ben değilim hanımefendi. Benim düşmanım.
Misilleme yapıyorsunuz.
Ben vatanımı müdafaa ediyorum.
Herkes bir şekilde vatanına müdafaa ediyor. Ne yapacaksınız bana? Hapse mi atacaksınız? İstanbul'a mı göndereceksiniz? Ne yapacaksınız?
Yakup.
Miralayım.
Biz sana yeni bir iş, bir dükkan arıyoruz ya. Bu yeni kimliğin için.
Evet Miralayım.
Burası olmaz mı?
Olur Miralayım.
Hem kalabalık olur, dikkat çekmez. Biz rahat buluşuruz. İcap ederse birini saklarız, biz saklanırız. Bence gayet münasip.
Haklısınız. Evvela şu başımızdaki belayı savuştursak.
Ben eve gidiyorum Yakup. Anama Yıldız'a haber vereceğim. Sabah Hilal gelecek.
Tamam Miralayım.
Bunu da merak etme. Bu kuşatma bir an evvel kalkar, biz de onu Ruslara teslim ederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.